Dev hortuma karşı güvenli sığınak. Ekiple beraber yapı kapışması yapıyoruz. Fakat bu sefer dev hortuma karşı güvenli bir sığınağımız olacak. Böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyacağım. Bir sonraki video senin adın bu ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa. Lan ne oluyor oğlum, bunun daha şimdi başlamaması lazım. Daha sen sen mi yaptın?
Abi ne yapıyorsun?
Bunu önce sen mi yaptın? Kim yaptı bunu? Kim çıkarttı? Arkadaşlar bugün yapı kapışmasında on saniye versus bir saatlik hortum kapışması yapacağız. Ona ölmeden de düştüm lan, güzel güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde haritamızda hortumlar çıkıyor ve biz hayatta kalmaya çalışacağız. Fakat Hasan bu video için kaç like gelsin?
Bu video için on altı bin like gelsin.
Oo, yetmez, yirmi bin like istiyorum. Like patlaması. Lay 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 lay.
Patlamaz. Pom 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 pom.
Şelale gelsin, şelale şelale. Tamam arkadaşlar, like patlaması geldiğine göre pro oyuncu kafayı yedi. Ne vuruyor, ne vuruyor, ne vuruyor, ne vuruyor? Evet arkadaşlar, hop kreatife geçmiş bulunuyoruz şu anda. Herkes yerine geçsin. on saniye süremiz var ona göre.
Abi ben sana çocuk bıraktım hediye. Bak.
Kronometreyi hazırlıyorum. İlk roundda odun kullanabiliyorsun sadece, başka bir diyorsak. Lan yapma, başlamadı süre, daha başlamadı. Alo. Hileci ya. üç, iki, bir, başla. Dur dediğimde duracaksınız bak ha, ona göre. Allah oğlum süre de çok kısa lan. beş saniye oldu, beş saniye oldu.
Yaptım.
Lan üstümü kapatamadım. on bir bitti. Bitti bitti bitti. Oğlum üstüm açık kaldı lan. Arkadaşlar ilk önce Pro oyuncuya deniyoruz o zaman. Pro oyuncu geç survival'a. Geç survival'a bakalım ne kadar sağlam. Hasan gel izleyelim bunu. Evet hortumumuz gelsin. Niye gelmiyor lan? <laughs> Slash koymuşuz. Pardon arkadaşlar. Bir hata oldu. Allah. Allah. Oo! Pro oyuncu iyi duruyor lan, sağlam.
Aha gidiyor.
Oo.
Aha gidiyor. Aha gidiyor.
Ay, ay. Geçmiş olsun. Kaç saniye dayandı? beş saniye dayandı ama.
Saymadım ki usta.
Bir beş saniye dayandı. Şimdi Hasan'a deneyelim. Saniye sayacağız kaç saniye dayandığını.
Ben bayağı giderim ya. Ben bayağı giderim.
Hasan'a saniye tutalım. Başlattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay!
Oha oğlum hortum benim yerime gitti lan. Allah. Kill yaptım, kill yaptım. Oo Hasan. Hasan kazandı lan. İyi yapmışsın ha.
Dayanıklı çıktım ben.
Dur benim şurada blok vardı.
Aa var ya abi. Samet abi konuşamadım biliyor musun? Konuşmaya çalıştım.
Yemin et. Oğlum benim şurada da blok vardı.
Ha?
Ha.
Yok da abi.
Vardı lan oğlum, hortum almış. Vardı.
Hadi koydum hadi.
Hadi sıra bende. Başla. <laughs>
<laughs>
Direkt kaybettim lan. Oğlum direkt kaybettim. Tamam bu roundu ben kaybettim. Hasan kazandı.
Ay şey oldun.
Oğlum ya daha sağlam yapacağım bir dahakine.
Anladın.
Ne yapayım? Konsantrasyonum bozuldu.
O sırada bozulursa böyle olur.
Hasan fotoğrafları gördün mü?
Evet abi, herkes peluşlarımızdan almış.
Arkadaşlar siz de videolarımızda çıkmak istiyorsanız peluşlarla fotoğrafınızı Instagram'da paylaşıp Samet Parlak alt tire iki sayfasını etiketleyebilirsiniz. Biz de sizi videolarımıza koyarız.
Samet abi ben gidiyorum.
Nereye?
Peluşlarla fotoğraf çekilip Instagram'da paylaşacağım.
<laughs> Arkadaşlar siz de peluşlardan istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayıp alabilirsiniz. sametparlak nokta com nokta tr adresinde. Evet arkadaşlar, şimdiki süremiz bir dakika. Hazırsanız başladı. Evet, bir dakika süremiz başlıyor. Şöyle hemen.
Ben bir dakikada var ya.
Ne yaparsın?
Ne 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 yapmam.
Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu sefer katmanlı yapacağım. Şöyle. Allah, son on saniye kaldı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Os. Tamam.
Bitti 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 bitti. Evet arkadaşlar, şöyle yandan çıkıyorum. Süremiz bitti. Oha, Proncu ev yapmış.
Oha, broncu ne yapmış lan?
Proncu güzel bir şey bulmuş. İçine köylü koyalım lan.
Mantıklı.
Mantıklı, ben de köylü koyacağım.
Aa, aslında şey yapalım bak. Bizim yaşamımız değil. İçinde köylü yaşayacak gibi yapalım.
Evet, köylü hayatta kalacak mı? Ya da uçacak mı? Onu deneyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce Hasan'ı deniyoruz. Hortumumuz geliyor. Hop. Oğlum bu hortum taşa hiçbir şey yapmıyor ki.
Hiçbir şey olmuyor. Gel gel gel.
O zaman odundan yapacağız hep.
Ben ne yapayım? Allah Allah.
Oğlum camda... Aa! Aa! Oo, gidiyor gidiyor.
Ne oluyor lan?
Bak.
Aa, gidiyor.
Huu! Hadi. <laughs> İşte bu be.
Ya.
Hasan Çak, biz kazandık.
Ya.
<laughs> Oğlum bak, bizimki burada sağlam sağlam.
Ya. Çek tulumbayı.
Ne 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 ağlıyorsun?
Çek çek.
Ağlama ağlama ağlama.
Çek.
Hasan ağlıyor bu. Proncu'ya bir emzik verelim.
Hasan ile yaptı.
Hasan değil mi? Nereye yaptı? Ne yaptı?
Aynen.
Ne yaptı? Ne yaptığını söyle.
Ne yaptım lan ben?
Kayıt aldım, kırdı diyor.
Kırdı.
Yo, kırmadı kırmadı.
Aynen aynen aynen.
Kendisi açıldı. Kendisi açıldı oğlum. Cam olduğu için kırıldı. Geç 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 geç.
Ay.
Proncu çok sinirlendi yalnız ha. Kaybetmeye dayanamıyor arkadaşlar. Samet Parlak bir puan. Hasan bir puan. Proncu sıfır puan. Lay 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 lay. Evet, odundan yapıyoruz arkadaşlar. Ona karar verdik şu an. Yerlerimizi bir düzeltelim. Evet arkadaşlar, şimdi devasa hortumumuz gelmeden süremiz bir dakika değil on dakika. on dakikada var ya, ben buraya malikane yaparım, malikane.
Apu.
Şimdi bloklarımızı hazırlayalım. Blok, şu blok, şu blok, bu blok.
Başlayalım hadi. Hadi çok çok hızlıyım hadi.
Dur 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 dur. Başla! Evet, süremizi başlattık. Arkadaşlar şimdi tasarıma da dikkat ediyorum. Kenarları ben böyle yapacağım. Şöyle yapalım. E, cam falan kullanabiliriz. Oğlum niye kırıyorsun lan benim şeyimi? Pembe kullanmış, şuna bak. <laughs> Ben de onunkini kırdım.
Arkadaşlar hile yasak değil.
Hile yapmak yasak değil mi?
Değil.
Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle bir hop yapıyoruz. Aha.
Ee, ya al işte ya.
Hasan, rüzgar erken mi geldi lan?
Bak biliyordum bak.
Ne ne? <laughs> Yapma yapma.
Aaaa!
Yapma lan, yapma yapma. Ya of ya. Yapmayın arkadaşlar, lütfen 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 lütfen. Git git git.
Biliyordum bak, biliyordum böyle bir şey yapacağını. Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Ya oğlum bak, beni sinirlendirme. Var ya, ne yaparım biliyor musun? Oğlum.
Ne yaparsın lan? Ne yapabilirsin ki sen?
Ne yaparım biliyor musun? Gel lan al.
Ah! Allah senin kafanı be.
<laughs> Fortnite T N T'si! Lan! Lan proje aşağı attı.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Of ya. O patlasaydı var ya haritamız yok olacaktı. <laughs>
Size istiyorsan ben gelip patlatayım ha canısı.
Yok yok rahat durun oğlum, durun ya. Süre bir dakika kırk saniye geçti bile. Allah. Şunu yükseltmem lazım. Şimdi katmanları kalın kalın yapacağız.
otuz.
Şimdi double katman çıkıyoruz arkadaşlar. Double katman. Şuraya da öyle yapıyoruz. Sağlam olsun. Tık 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 tık. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi gidiyoruz. Hasan bu tavırda öne geçeceğim.
Sana şey değil mi?
Ee, bu turda sen kazanamayacaksın.
İmkanı yok. İmkanı yok. Hile yapmayacaksın değil mi?
<laughs> Yo, hile serbest demedim mi Hasan? Hile serbest demedim mi lan?
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Oğlum nasıl bir cam yaptın lan sen? Kırılmıyor.
Ben mi?
Ha? Şöyle bitti. Köylümüzü de koyduk mu? Tamam.
Köylünüzü koydunuz mu?
Yes yes koyduk koyduk. Lan köylü gelme lan.
Enayi bitti bitti.
Oo bitti diyoruz, hala koyuyor lan. Kır kır şunları kır. Kır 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 kır.
Kır bunları, kır bunları. Zaten zaten hiçbir şey yaramıyorlar ki tatlım.
Tamam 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 tamam. Köylü koydun mu köylü? Bakayım Hasan. Aha! Hasan'ın evi boş. Aa!
Köylüyü sakladım. Sakladım köylüyü.
<laughs>
Bak şur şuradaki morluk var ya, oranın altında.
Bakayım.
Bak lan köylümü.
Oha lan. Dur oğlum dur, evin içinde olması lazım. Dur bakacağım.
Öyle bir şey yok. Al bak burada işte.
Oo, evin içinde olması lazım. Hiç saymam saymam. Burada olması lazım.
Ev, evin içi zaten bu.
Burada. Yok, evin içi değil, evin altı ora.
He, ağladınız yine.
Çıkart çıkart çıkart.
Tamam ağladınız siz yine.
Çıkart çıkart çıkart. Buraya çıkart.
Tamam.
Hayır.
Tamam konuşma lan. Konuşma lan.
Kabul etmiyorum.
Oğlum konuşmayacaksın.
Etmiyorum lan. Kabul etmiyorum. Delirtme lan beni. Hile yapıyorsun.
O zaman, o zaman, o zaman şu anda e- ekstra süre istiyorum ben.
Al. Yo. Al.
Bak vurunca Allah çarpsın ama çıkarım. Zaten bir şey söyle bak bozmasın. Vallahi billahi çıkarım oyundan.
Bozma lan, bozma. Çocuk ağlamasın ya. Ağlıyor zaten bebe. Hasan. Arkadaşlar ağlayan bebe var burada. Lütfen ağlatmayalım. Evet, tornadomuzu hazırlıyoruz.
Evet.
Hasan'dan mı? Bu sefer pro oyuncudan başlayalım.
Ağladığını yok, bu sefer pro oyuncudan başlıyoruz.
<clears throat> Pro oyuncudan başlatalım arkadaşlar. Hazır mıyız? Tornadomuz gelsin. Oo, camlar kırılıyor. Oo. Oy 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 oy. Bayağı blok gitti. Kaç saniye oldu? Ne güzel dayanıyor ha.
Woo! Vallahi bilmiyorum.
Köylü nerede? Oo, dayandı dayandı, hortum gitti. Lan yok, köylü de gitti. Ev yok lan. Hasan sen mi yaptın lan?
<laughs> Vallahi ben yapmadım.
Ya. Ya Hasan ben yapmadım diyorsun da aşağıda World Edit'in izi çıkmış.
Lan.
<laughs> Tamam tamam, Hasan hile yaptı.
Eee olamaz mı?
Hasan hile yaptı, tamam kazandı. Pro önce bir puan. Pro önce kazandı. Samet Parlak'a deniyoruz arkadaşlar. Hasan eksi bir. Evet evet Hasan eksi bir.
Hayır ya.
Hasan eksi bir. Yaz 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 yaz.
Başlatıyorum.
Hasan eksi bir.
Başlatıyorum sana.
Hasan eksi bir. Başlar başlar başlar.
Başlattım.
Oo, hile yapma bak, hile yapma.
Bak bak yakınlaşmıyorum bile.
Allah. Oha oha.
Ben buradan izliyorum.
Oğlum çok fena alıyor hortum ya. Git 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 git.
Lan köylü!
Abi köyde.
Köylü! Nereden gitti bu köylü? Olamaz ya, sıfır puan bana. Hasan'ın eksi birdi, kazanırsa sıfır puan olacak. Dur, Hasan'ın hortumunu ben başlatıyorum arkadaşlar. Hasan için bir süt için arkadaşlar. Hasan'ın evi sağlam diyenler yoruma beş yazsın.
Hadi başla hadi.
Hayır, Hasan'ın evi sağlam değil, köylü uçacak diyenler altı yazsın. Bakalım kim bilecek. Evet arkadaşlar.
Fırıncı ile yaparsa hakkımı helal etmem.
Hortum geldi. Hortum geldi. Köylü nerede? Aa, burada. Oo, köylünün içine cama koymuş köylüyü. Hadi lan, hadi lan. Oğlum bu hemen gitti bu hortum ya. Bu hortum hemen gitti ya.
Helal lan. Ay, fırıncı yaptı.
<laughs> Yeah! Hayır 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 hayır.
Allah çarpsın fırıncı yaptı. Oynamıyorum. Tamam hadi hadi.
Hayır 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 hayır.
Sen git tek başına videonu çek. Vallahi billahi o, o sayılmazsa oynamam bak.
Yeah! Yeah!
Allah çarpsın gelmem videoya.
Ee, ağlama.
Tamam gelmiyorum abi.
<laughs> Hasan ağlama.
Siz niye çekin videoyu?
Sen bizim video çekmemizi isteyen takipçilerimizi kırıyor musun?
Vallahi gelmiyor.
Takipçilerimiz hep yapı kapışması istiyordu. Bu videoyu yarım bırakıp gidecek misin? Sen izleyicilerimizi sevmiyor musun?
Seviyorum ama Fırıncı hile yaptı, daha oynamam.
Ha demek e, bu videodan gelmez ve gidersen izleyicilerimizi sevmiyorsun demektir.
Fırıncı özür dileyecek. Yo, izleyicilerimizi seviyorum ama şu anda oynamak istemiyorum canım. Çünkü hile yapıyorsunuz.
Arkadaşlar sizi satıyor Hasan, gördüğünüz gibi. Bakın biz Bronze ile videoya devam ederiz ama Hasansız devam ederiz.
Lan! Oğlum biz takipçilerimizi satmayız lan!
<laughs> Hasan geri geldi.
Bu arada sana da Allah çarpsın ki pro oyuncu kırdı. Vallahi billahi.
Tamam ağlama, tamam ağlama. Evet arkadaşlar, son round için build hazırlıklarımızı yapalım lütfen. Herkes yerine gitsin, ben de yeni buildlerimi alayım. Tahtadan olacak arkadaşlar bu arada, onu söyleyelim. Bambu ne lan? Bambu mozaik. Ben de şu buildleri alacağım arkadaşlar ya. Hep renkli renkli buildler kullanıyorsunuz. Biz de renklendirelim biraz. Hmm, cam kullansam mı? Tamam, cam da serbest değil mi? Camla odun. İkisi serbest, tamam.
Yani. Zaten benim sana bir hediyem var.
Neyim var? Aa, bu ne?
Korktun mu?
Benim de sana bir hediyem var.
T N T ile şaka, yürü git buradan. T N T ile bir şey yaparsan pusuncuyu patlatırım bak. Bak pusuncuyu direkt patlatırım.
<laughs> Tamam oğlum ya, geç yerine. Evet arkadaşlar, hazırsanız üç, iki, bir, başla. Bir saatlik süremiz başladı. Rahat rahat yapabilirsiniz. Oğlum Hasan bu odun mu lan? Tent planks.
Odun değil de ne bu Allah rızası için.
Planks diyor oğlum, böyle odun mu olur lan? Neyse odunmuş galiba. Şimdi o proncuya bakın arkadaşlar, benim taktiğimi yapıyor. Ben şöyle bir şey yapmayacaktım. Böyle cam yapacağım. Zemine deneyeceğim arkadaşlar. Etrafına şöyle odunlarla kaplayacağım. Ne var lan? Ne var oğlum?
Lan. Ulan oğlum lan.
Uyan güzel, aç gözünü.
Söylüyorum işte. Yüzünü ne aşık sözünü her biçim sana benim ay kızım, hayır.
Dinle aşıkın sözü. <laughs> Bu ne oğlum, patladı lan bunu. Hasan sen bir şey yaptın. <laughs> Sultan.
Benim ay kızım sultanım.
Git lan. Oğlum gidin, ne oluyor? Oğlum niye patlatıyorsunuz benim yerimi ya? Bak sinirleniyorum arkadaşlar. Sinirleniyorum. Ben sinirlenirsem çok kötü olur ha.
Abi ben bir şey yapmadım ki ya.
Çok güzel bir mekan yapıyordum ya. iki, üç, dört.
Aa, ben bir şey yapmadım ki ya.
Görürsün bir şey yapıp yapmadığını birazdan.
Abi sana, evet abi o zaman gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Gel kulağına kulağına et.
Söyle.
Şunu gider misin lütfen?
Git lan. Broncu gider misin?
Abi.
Abi. Abi bak bak burada bak şu gitsin anlatacağım sana.
Oğlum çıksana şuradan.
Yürü git.
Gizlice bakmaya çalışıyor ya. Ne oluyor lan?
Abi sadece proje yapacağım, tamam bay bay.
Tamam hadi bay bay. Evet, Hasan patlatıyormuş arkadaşlar.
Anlaşma.
Evet tam söylemeyeceğim ben.
Anlaşma karşılattı.
Tam söylemeyeceğim. Tamam ben söylemeyeceğim, aramızda.
yirmi dört.
Köylü buradan çıkmıyorsun oğlum. Çıkarsan kafanı kırırım ha. Tamam mı lan? Tamam abi. Eyvallah, konuşmayı da öğrenmiş. Oğlum ben...
Ya bizimkiler de hiç konuşmuyor, hep seninkiler konuşuyor he.
Konuşan köylü var oğlum bende, hayırdır. Oo, çift katmanlı yapıyorum arkadaşlar, şuraya bakın. Şöyle şöyle. Köylü oğlum buradan hayatta hayatta hiçbir hortum buna çıkartamaz. Oo, bu sefer arkadaşlar şey deneyelim mi? Fire hortum, ateş hortumu. Bu son tur. Arkadaşlar ateşten bir hortum gelecek dev. Hem yakacak hem de hortum oluşturacak. Vallahi ben sarıyorum şu an. Arkadaşlar süremiz hızla ilerliyor bakın. Yarım saat kaldı.
Nerede bak yerim nasıl?
Bu ne oğlum? Dandik. <laughs> Uçacaksın oğlum, uçacaksın uçacaksın.
Dandik mi?
Oraya nereye saklayacaksın? Yaptığı şeye bak ya. Ben var ya kaç katman yaptım.
Dandik diyor ne?
Vallahi bayağı sağlam yaptım. Oo, pro oyuncu da bayağı sağlam yapmış. Dur farklı cam kullanalım ya.
Dandik.
Dur bunun etrafını arkadaşlar bir de farklı cam kullanacağım. Oğlum harbi diyorum, benim var şu ana kadar yaptığım en sağlam yer oldu. En sağlam sığınak. Hasan patlatacak mı? Hasan oğlum bak bundan sonra birbirimizi patlatmayın ha. Düzgün oynayın.
Ona, ona dedi, ona dedi, söyle ona.
Dedi Has Hasan dedi patlak dedi.
Oğlum. Adam akıllı dur, patlatırım bak bu yerine. Tamam mı?
Oy, siyah cam da yapıyorum buraya. Hadi gençler hadi. Süre az.
Ya var ya, bak var ya bak bu camı da benden öğrendiniz he.
yirmi dakika kaldı. yirmi dakika, yirmi dakika. Siyah cam. Oğlum sen kendi yerine geçsene lan. Oğlum bak patlatırım ha. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey?
Oha lan.
Lan çık lan dışarı. Lan niye bozuyorsun sen?
Tamam çıktım.
E senin kafanı.
<laughs> Bence var ya benimki asla bozulmayacak.
Git şuradan. Salağa bak, ne yaptın sen benim yerime?
Bakma.
Pardon, yoksa üç harfli bir şey mi demeliydim?
Sen,
M ile başlıyor, L ile bitiyor. Ortasını sen doldur.
sen daha dün bana salak mı dedin cidden?
Hayır Hasan. M ile başlayan L ile biten bir şey söylüyorum sana. Ortasını sen doldur. Sence ne?
Bal!
Evet, bal bildiniz. Balı bildiniz. Mükemmel. Bal, evet. Evet arkadaşlar son on dakikamız kaldı, haberiniz olsun. Şimdi son on dakikada arkadaşlar hızlandırılmış tura giriyoruz.
on dakika oldu.
Pro oyuncu sana bir hediyem var o zaman, al. <laughs> Hasan sana da bir hediye.
Hayır! Ulan bu şimdi deli meli yakar ya.
Bu sefer bu tur ilk senden başlıyorsun sen ona göre. Pro oyuncu benden kopya çekiyor ya. Dışını camla kaplıyor. Ben yaptım diye.
Bir şey diyeceğim, o zaman ben de bir şey yapabilir miyim?
Hayır. Bitti süre. Hayır yapsaydın. El...
Ama o yapıyor.
Oğlum iki saattir elin bir yerinde uçuyorsun, eğleniyorsun. Bitti.
Ya ben de yapayım lütfen.
Hayır.
Evet abi.
Fire Tornado geliyor. Hazır mıyız?
Bekle bekle.
üç, iki, bir.
Hayır diyorum ya. Tamam.
Bom. Allah yanıyor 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 yanıyor. Woohoo! Oğlum çok fena lan.
Hadi lan oğlum.
Oha.
Hadi lan köylü.
Dur bakalım, hayatta kal. Köylü nerede? Köylü nerede?
Bu da.
Ana çık bakayım. Oğlum bak yine yer altına koymuş bu ya.
Abi hayır, ağacın kökü nerede? Altında değil. Ben de ağaç yaptım ya.
Neyse koyun benimkini hadi.
Başlatıyorum.
Başla hadi. Oğlum benimki hayatta senin Hasan'ın minicik şey dayandıysa benimki a, a, garanti dayanır.
Ee, bak.
Oo! Lan!
Ne oluyor lan?
Oğlum çok fena yanıyor lan.
Woo!
Uf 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 uf. Aa, proje de gidiyor. Yok yok, sağlam sağlam sağlam. Dayanır koçum benim. <laughs> İşte bu be.
Oha lan.
O zaman bir tane de buraya. Woohoo! Oğlum şuraya bak, hortumlara bakın. <laughs> Daha pro, projenin köylü gidiyor galiba. Nerede? Uf uf. Ya bak Hasan, T N T patlatıp duruyorsun.
Ben yapmadım be.
<laughs> Nerede? Lan, proje senin köylü nerede?
Böyle senin köylü, köylü nerede kanki? Kanki patlamış sanki köylü.
Dur. Bir de benimkine bakalım gençler. Şuraya bir üfleyelim. Aa, benimki de patlamış.
Ama yaşıyor.
Aa, köylü burada. <laughs> Köylü burada. Adamsın be köylü. Oğlum bizim şeyler gitmiş.
Ah be, ah be. O zaman dostluk kazandı.
Aga be. Arkadaşlar kimin kazandığını biz hesaplayamadık. Sizler yoruma yazar mısınız? Böyle bir tek tek sahneleri hesaplamanız lazım. Her tur kazanana bir puan veriyoruz. Kim kazandı yoruma yazın. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafta yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka. Bay bay. Tıkla gel, tıkla gel.